Huzuruna gelebilmeyi nasip-i müyesser eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin ve alihi külli mecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için.
Ya bizim de bir kahvaltımız var. Bizi de ziyarete gelin. Biz dedik ki ya kırmayalım. Onlara gittik, bir selam verdik. Onlar da sağ olsunlar bizleri ağırladılar. Birlik ve beraberliğin o mutluluğunu, o güzelliğini orada başladık, burada devam ettiriyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Araya nifak sokmaya çalışanlara fırsat vermesin.
Köylere doğru bir çıktı. Güngören'in neredeyse yarısı burada değildi. Hem Karadeniz bölgesi hem İç Anadolu bölgesi. Biz de dedik ki o zaman biz de madem hemşerilerimiz köylerine gitti, biz de buradan onların bulunduğu yere gidelim. İnsanlar Güngören'e nereden gelmiş? Güngören'e gelme sebepleri neler? Bulundukları coğrafyada nasıl bir hayat yaşıyorlarmış? Hem oraları görelim hem onları köyünde ziyaret edelim. Sağ olsun başkanlarımız, dernek başkanlarımız, Burhan Başkan da bunlardan güzel bir organizasyon yaptılar ve bir Malatya programı da yaptık. Malatya'nın köylerini gezdik. Bir tane Pötürge'nin köyüne de gittik. Zeki abi burada mı? Yani dediler ki istediğin kadar kale programı yap, illa bir Pötürge'ye bir kenarından ulaşman lazım dediler. Startı verdik, çok memnun olduk. Seneye de inşallah nasip olursa Pötürge'ye, Pötürge'nin köylerine gitme niyetimiz var. Kale Belediyesi ile Kardeş Belediye protokolümüzü yeniledik ve kalede güzel bir çalışmayı Kale Belediye Başkanımızla beraber Güngören olarak bizler de destekliyoruz, beraber hayata geçiriyoruz. Güngören'de Malatya Günleri, Kayısı Festivali yaptık. Hakikaten hem katılım, hem organizasyon, hem coşku, hem rağbet, hem de ses getirme anlamında çok güzel olduğunu düşünüyorum. Özellikle de ilkini yaptığımız bu organizasyonda böyle güzel teveccüh bizleri memnun etti. Tabii ki buna devam etme arzusundayız. İnşallah bunu geliştirerek, buna yeni ilaveler yaparak Malatyalı hemşerilerimizin katılmak isteyeceği organizasyonlar arasına katma arzumuz var.